Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz salopetimizin cep ayrıntısını nasıl çalıştığımı, nasıl yaptığımı sizlere anlattım. Bunun hepsini ördükten sonra biliyorsunuz kenarda beklettik bunu. Cebimizi bitirdikten sonra kenardan beklettik. Ee, ilmek çıkartıp cebimiz kadar, yani kırk sıra daha e, tamamen hepsini yetmiş ilmeğimizi ördük. Daha sonra bakın kırkıncı sıramda şimdi cebi nasıl örgümle birleştirdiğimi sizlere göstereceğim. Bunun için bir tam yirmi yedi ilmek örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi. Bakın niye yirmi yedi? Diyeceksiniz ki biz burada yirmi bırakıp sağda yirmi, solda yirmi bırakıp cebimizi örmeye başlamıştık diyeceksiniz. Bakın otuz ilmek cebimize otuz ilmekle başladık ama sağdan ve soldan kesimler yaptık. yedi sağdan yedi soldan kesim yaptığımız için burada yirmi yedi ilmek örüp ondan sonra bunu birleştirmemiz gerekiyor. Bakın yirmi yedi ilmeğimi ördüm. Daha sonra cebimi biliyorsunuz bir ayracımla tutmuştum. Cebimi artık e, salopetimle, örgümle birleştirmem gerekiyor. Bakın bunun için ayracımda olan cebimden bir ilmek alıyorum. Bakın cebimden bir ilmek aldım. Daha sonra örgümden de bir ilmek aldım. Ters bir şekilde örerek ikisinin içinden çıkıyorum. Bakın ters bir şekilde ördüm.
Ve çıktım. Birleştirmiş oldum. Bakın. Ayracımdan ilmeğimi aldım. Şişime taktım. Daha kolay olacak böyle. Şişime taktım ve ikisini birlikte ters bir şekilde ördüm. Bakın ayracımın üzerindeki ilmeğimi aldım. Ördüğüm, örgü ördüğüm o şişime taktım ve ikisini birlikte bakın ters bir şekilde girdim. İkisini birlikte ördüm. Bakın ayracımdan ilmeğimi alıyorum. Örgü ördüğüm şişimin üzerine getirdim. Bakın bir ayracımdaki bir de şişimdeki ilmek, ikisini birlikte ördüm ters bir şekilde ve çıktım. Bakın aldım, şişime taktım ve ikisini birlikte ters bir şekilde ördüm ve çıktım. Bu benim yetmiş ilmeğimde ne bir artış ne bir eksilme olmuyor zaten bu işlemi yaptığım zaman. O yüzden bu şekilde birleştirmelerime dikkat etmişsinizdir. Genelde bu şekilde yapıyorum. Cebimi de herhangi bir dikiş, herhangi bir şey olmadan direkt örgümle birlikte örmüş oldum. Çok daha güzel bir görüntü oluşuyor çünkü. Bakın ayracımdaki ilmeğimi aldım. Şişime getirdim. Şişimdeki ilmeğimle birlikte ördüm ters bir şekilde ve çıktım. on altı ilmeğimiz kalmıştı biliyorsunuz ayracımızda. on altı ilmeğimizi bu şekilde birleştiriyoruz. Bakın ayracımdan alıyorum. Şişime geçirdim ve şişimdeki ilmeğimle birlikte ördüm. Ters bir şekilde ve çıktım. Bakın ayracımdan aldım. Şişime taktım. Şişimdekiyle birlikte ters bir şekilde ördüm ve boğdum. Birleştirmiş oldum.
Ayracımın üzerinden ilmeğimi aldım. Şişimin üzerine getirdim. Ve ikisini birlikte şişimdekiyle birlikte ikisini birlikte ördüm ve kestim. Bakın ayracımdan alıyorum. Yapma ya. Of, bana bunu yapma işte ya. Ayracımdan aldım. Şişimin üzerine taktım ve ikisini birlikte ördüm. İlmek kaçırdım bu arada. Sizler de gördünüz az önce. Onu düzeltmem gerekiyor. Hı. Ayracımdaki ilmeğimi aldım. Şişimin üzerine getirdim. Ve hepsini birlikte ördüm. Bakın bu şekilde birleştiriyorum şu anda. Ayracımın üzerinden bir ilmeğimi aldım. Şişimin üzerine getirdim. Ve e, ikisini şişimdekiyle birlikte ikisini bir bir şekilde ikisini birleştirip ördüm. Ve birleştirdim. Bakın ayracımın üzerinden bir ilmeğimi aldım. Şişimin üzerine getirdim ve birleştirdim. Benim ayracımdaki ilmeğim, son ilmeğim bu. Geçirdim ve ikisini birlikte ördüm. Öremedim. İkisini birlikte ördüm ve son ilmeğimdi bu benim. Ayracımdaki son ilmeğimdi.
Bakın birleşimim oldu şu anda. Cep ayrıntısını örgümle birleştirmiş oldum. Daha sonra e, bu fazladan bıraktığımız ipimizi bağlayalım ki açılma yapmasın. Heh. Bu şekilde bağladıktan sonra örgüme devam edeceğim. Daha sonra kalan yine yirmi yedi ilmeğim kaldı. Bunları ters bir şekilde örüyorum. Bunun üzerine bakın, bunu yaptıktan sonra bunun üzerine dört sıra daha örgümü örüyorum ve daha sonrasında kol kesimini, kol ayrıntısını nasıl yaptığımı sizlere anlatacağım. Şimdiden örmek isteyen, ören herkese kolay gelsin. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.